Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere 360 video nasıl yapılır onu göstereceğim. Beni Ateşrap 360 videolar ve Resim Çiz kanalından da takip edip tanıyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kanalımda sizlere sanal eğitmenlik yapacağım. Evet. 360 ve 360 yazıyoruz. Google Play Store'a girerek ve 360 yazdıysak yüklüyoruz. Ben de zaten yüklü, açıyorum. Evet, açtım. Gördüğünüz üzere burada karşıma bir sürü video çıkacak. Ben hemen şöyle bir mesela arkadaşlar, ben uygulamayı sizlere tam tamına tanıtayım şöyle. Kapatalım abi burayı. Arkadaşlar mesela şuradan kamera işaretine tıkladık. Oradan buradan bir tane video yükleyebiliyorsunuz. Mesela şuradaki 4 tane video var. 4'ünden birine tıklıyorsunuz. O videoyu yüklüyor. Ve ondan sonra yüklemede hiçbir sıkıntı yok. Para işlemi falan hiçbir sıkıntı yok. Yüklüyorsunuz. Direkt yüklüyorsunuz. Ve ben de yüklediğim bir video vardı. Buna bastığınızda yüklendiğinde, video yüklendiğinde ona bastığınızda altta add 1 yazıyor. Add yazıyor. Videomuz tamamen böyle. Bir dakika. Evet, şöyle. Ben mesela başka videolarda yüklemek istersem. Mesela arkadaşlar videomuz bu, tamam mı? Bundan 3 tane kopyaladım. Ve arkadaşlar altta save diye bir şey yazıyor. Ona tıklıyoruz. Ekrana böyle bir şey çıkıyor. Böyle bir şeyde cancel'a basmıyoruz. Yani çıkışa basmıyoruz. Ben direkt dedim ki ok diyoruz. Ok dediğimizde de new dedik. Şimdi böyle arkadaşlar bize böyle bir buton çıkacak. Gene aynı şeyler çıktı bu arada. Özür dilerim. Kendi fotoğraflarınızdan da seçebilirsiniz bu arada, bakın. Şöyle benim fotoğraflarım var. Ben onlardan seçmeyeceğim. Bana diyor ki adam bu videolardan da yükleyebilirsin diyor. Ben gene bundan istiyorum. Bir dakika, ne oldu? Çıktı kendi kendine. Heh, tamam. Evet, böyle döndürebiliyorsunuz. Ben döndürüyorum şu an. Evet, bunu yüklemek istiyorum. Alttaki save şeyine tıkladık. Ok diyoruz karşımıza ve şu an yüklüyor video. Try again, ona basıyoruz. Bastık ve şu an yüklüyor. Yüklenene kadar ben size kanalımdan bahsetmek istiyorum biraz. Eğitim videoları olacak. Bu arada bu uygulama da efsane. Çok güzel bir uygulama. Kesinlikle Beğenmenizi bekliyorum yani. Beğenmezseniz de eğer Play Store'da bununla ilgili fazla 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 yani çok fazla şeyler var. Konular var yani bununla ilgili çok fazla uygulamalar var. Arkadaşlar evet, bu kanalda sizlere eğitmenlik yapacağım. Evet, çıktı, yüklendi. Şimdi alttaki 3 noktaya basıyoruz. Alttaki 3 nokta. Bastık. Alttaki 3 noktaya. Diyor ki burada buradan paylaşabilirim ve YouTube'a bastığınızda YouTube'la paylaşır. YouTube'a yüklenir. Video olarak YouTube'a yüklenir. Facebook'a bastığınızda Facebook olur. Evet, gerçekten ben size anlattım. Evet. Şuradan geçelim. Evet. Ben size anlattım arkadaşlar. Kendi fotoğraflarınızdan da seçiyorsunuz böyle. Burada adamın kendi verdiği videolar var. Arkadaşlar kanalımıza yepyeni videolar gelecek. Görüşmek üzere. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Bye bye diyorum.